Mescidi Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollar. diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. onu Acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerinde. Miraca yol veren hız üstü idim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden her yana nur saçan bir kürsü idim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim ne yüzü hürmetine cevabı erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Götür Müslümana selam diyordu. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.